Efendim piyasaları konuşacağız. Önemli başlıkları Borsa İstanbul cephesinde hem sektörel görünümü hem de hisselerdeki hareketliliğe bakacağız. İnfo Yatırım Satış ve Pazarlama Direktörü Ali Acer bizlere eşlik ediyor. Merhabalar Ali Bey, günaydın, hoş geldiniz.
Merhabalar Gözde Hanım, günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Şimdi haftanın gündemini sorayım önce. Kısa bir başlangıç yapalım orasıyla. Çünkü dün kamuda tasarruf tedbirleri geldi. Özellikle mali politikalar para politikasıyla senkronize bir şekilde ilerleyecek mi? Burada da sıkılaştırma adımları ne ölçüde şekillenecek? Bunu takip ediyoruz. Yarın örneğin bütçe dengesi var. Geçtiğimiz hafta enflasyon hedefinde kısmi bir revize yapıldı. 36'dan 38'e geldi ama yine bant aralığı sabit kaldı. Neler görüyorsunuz son haftaların gündeminde?
Aslına baktığımızda dün açıklanan tasarruf tedbirleri sonrasında bu hafta içinde çok da piyasanın yönünü etkileyebilecek içeride önemli gelişmeler yok diye belirtebiliriz. Yurt dışında enflasyon datasını alacağız ki bundan bir nebze etkilenebilir piyasalar, faiz indirimlerinin önemi çekileceği yoksa hala ötelenmeye devam edeceği konusunda fikir verecektir bize. Tasarruf tedbirlerine baktığımızda aslında biraz borsayı da baskıladı diyebiliriz. Çünkü alınan tedbirler dolaylı ya da dolaysız olarak bir şekilde borsada işlem gören firmaları da baskılayacak nitelikte olabilir diye düşünebiliriz önümüzdeki dönemde. Bu tedbirlerin devamının gelmesi, artması bu ve benzeri etkiler de bulunabilir. Ama genel anlamda baktığımızda hem enflasyon açısından hem de izlenen politikalar açısından destekleyici unsur olması açısıyla da orta ve uzun vadede hala pozitif etkiye sahip olacağını düşünüyorum. Bir miktar dinlenme tarafına geçtik. Gelen daha doğrusu beklentisizliğin biraz daha artması nedeniyle çünkü not artırım beklentilerini geride bıraktık. Bundan sonra Temmuz ayında Moody's var. Belki hafta sonlarına doğru, cuma günlerine doğru erken bir not artırımı beklentisiyle yeniden hareketlilik görülebilir ama biraz da borsa artan faizlerin etkisiyle birlikte baskı altında kalmaya devam edecek gibi görünüyor önümüzdeki günlerde de.
Şimdi özellikle Borsa İstanbul cephesindeki teknik göstergeleri de biraz konuşalım. 10.300'lerin üzerine çıktığımız bir performans vardı. Hatta geçtiğimiz hafta 10.375'leri de görmüştük Borsa İstanbul'da. 10.336 zirve seviyelerimizi sanıyorum. Şimdi artık 10.000'lere doğru bir gerileme ve yaklaşık 300 puanlık aşağı yönlü gidişat. Yine 10.000 puanın üzerinde kalan endeks acaba yükseliş trendinin içinde olduğumuzu gösteriyor mu? Ne beklemek lazım borsada?
Şöyle aslında burada Mayıs ayı ortalarından itibaren, Nisan ayı ortalarından itibaren başlayan hızlı bir hareketlilik gördük. Yaklaşık %10'ları bulan bir hareketlilikle birlikte zirve tazelemesi gördük. Bunun düzeltmesinin olması oldukça normal ve sağlıklı diye bakabiliriz. Burada özellikle beklentisi biraz daha geride kalan, bilançoların beklentisi biraz daha ötelenmiş olan sektörler maalesef baskı yaratmaya devam ediyor. Bankacılıkta çok hızlı bir hareket görmüştük ki şu anda bankacılık endeksi baskılayan, düzeltme yapan sektörler arasında diye de belirtebiliriz. Bu ve benzeri etkilerle düzeltme sürecinin içinde olduğumuzu, net olarak aşağı kırılımı henüz görmediğimizi belirtebiliriz ki bu tip yükselişlerde özellikle şuna dikkat etmek gerekiyor. Bir önceki sert düzeltmeyi yaptığımız zirve seviyesi kırılacak mı, kırılmayacak mı? Eğer bunu kırmıyorsak bu tip parabolik yükselişlerde hala yükseliş trendi devam ediyor diye belirtebiliriz ki bu seviye olarak bakacak olursak da 9850 seviyesi bu açıdan bizim ana destek seviyemiz olarak karşımıza çıkacak. Yani oluşan geri çekilmeler 9850 seviyesi altına gelmediği sürece hala geri çekilmeler alım fırsatı olarak görülecek. Güç toplama hareketinden sonra da düzeltmelerden sonra da yeniden yukarı yönlü hareketleri ve yeni zirvelerin geldiğini görmeye devam edeceğiz Borsa İstanbul'da diye belirtebiliriz.
Şimdi biraz dolar bazlı borsayı konuşalım. Çünkü eğer yabancının geliş beklentisi varsa ki CDS'lerin gerilediği, Türkiye'ye gelen not artışlarının olduğu ve gri listeden çıkma sürecinin konuşulduğu bir ortamda borsaya yabancı gelir mi diye beklentiler de bir yandan şekilleniyor. Ama dolar bazlı rakamlarda geçtiğimiz hafta 2018'deki o zirve seviyelere bir iğne atmıştık. Aslında oraları test etmeye çalışan endeks vardı ama 2015'teki zirvelerde yani 320 dolarların üstü de acaba gözükür mü diyorduk. Çünkü 315'lerin üzerine gelmiştik Borsa İstanbul'da. Neler beklemek lazım? Dolar bazlı rakamlar neyi gösteriyor?
Aslında geçen hafta sizinle yaptığımız yayında özellikle dolar bazlı grafikte Bollinger'ın üst noktasına geldiğimizi, buradan yaşanabilecek bir düzeltmeye, yani 322 dolarlardan yaşanabilecek bir düzeltmeye de dikkat çekmiştik ki bunun da olduğunu görüyoruz. Özellikle 310'lu seviyelere kadar yaklaştık. Bu seviye neydi? Daha önce test edip, defalarca test edip aşamadığımız seviyeydi. Bu açıdan da baktığımızda yani 310 dolarlar etrafında destek bulup tekrar yukarı denemelerin gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde bize 300 dolarlara kadar, yani yaklaşık %3'lük, %4'lük bir geri çekilme bekleyecek diye de belirtebiliriz. Kısaca söylemek gerekirse 310 dolar kritik, yukarı yönlü tepkilerin gelmesi gerekiyor bu seviyelerden.
Gelen tepkilerin de net bir yükselişe dönüşebilmesi için 320-325 dolar aralığının da geçilmesi gerekiyor. Bunu kısa vadede başarabilir miyiz? En azından bu tarafta bizi destekleyecek bir haber akışının oluşması gerekiyor. Bunu yapamadığımız sürece kısa vadede %5'lik bir bantta yukarı aşağı testere hareketlerine devam edeceğimizi öngörebiliriz.
Şimdi özellikle geçtiğimiz hafta CDS'in içeride gerilediğini söyledik ve son 4 yılın en düşük seviyesine gelerek aslında pandemi öncesi seviyelere döndü ama uzunca bir süredir yükseliş eğiliminde olan bankalar, hatta yılbaşından bu yana %50'lik değer kazancını konuştuğumuz bankalarda geçtiğimiz hafta kayıpları takip ettik. Ve dün de bankacılık endeksine bakıldığında orada %1.86'lık değer kaybı vardı. Yani endekse görece daha hızlı bir düşüşün gerçekleştiğini geçtiğimiz haftada, haftanın ilk işlem gününde de bu haftada gördük. Ne bekliyorsunuz bankalarda?
Bankacılık endeksi hem 2023'ün hem de 2024'ün şu an geçirdiğimiz sürece yıldızı olmuştu ki siz de belirttiniz. Sene başından beri neredeyse %50'ye yakın bir yükseliş gördük bankacılık tarafında. Burada da düzeltmesinin olması oldukça normal. CDS tarafının etkilediği en önemli sektör bankacılıktı ama bu son geri çekilmenin maalesef bankacılık üzerindeki etkisini de görmedik. Bu da daha önce yaptığımız hızlı yükselişten kaynaklı diye belirtebiliriz. Özellikle önemli destek seviyelerine kadar geri çekildik. Önceki yayında ne diyorduk? 13.200, 12.800 bizim buradaki ana destek bölgemiz olacak. Eğer bu bölge kırılmıyorsa bankacılık tarafında olası geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilecek diye belirtiyorduk ki çok yaklaştık. 13.000'li seviyelerdeyiz. Olası bir 12.800 geri çekilmesi fırsat olarak görülecek diye bekliyorum ben. Tepkiye neden olacak diye bekliyorum ki burası altında ufak stoplarla yatırımcılar banka hisselerinde pozisyon alabilir diye belirtebiliriz aslında.
Şimdi banka hisselerine bir bakalım. İş Bankası C grubunda dün %0.89'luk değer kaybı vardı. 13 lira seviyesinin üzerinden bir kapanış geldi ki yine geçtiğimiz günlerde de finansallarını aldık İş Bankası'nın. Ne görüyorsunuz orada, teknik anlamda rakamlar neyi gösterir?
İş Bankası aslında diğer bankalara göre biraz daha bu geri çekilmede dirençli kaldı diye belirtebiliriz. Özellikle 13-13-10 bandı üzerinde bu geri çekilmeyi atlatabilirse yeniden pozitif yönde hareketlilik görecek diye belirtebiliriz. Direnç noktası olarak yeniden yukarı hareketliliği en azından 14'lere doğru atağa getirebilecek seviye 13.50'ler üzerinde kapanışların artması. En azından 13.50'ler üzerinde saatlik kapanışlar görmeye başlayabilirsek İş Bankası'nda 14 ve üzerine doğru zirve yönünde, yeni zirve yönünde ataklar görebiliriz. Buradaki olumsuz senaryo özellikle 13'ler altında başlar ki Bu bizi 12.60-12 bandına kadar geri çekebilir. Bu açıdan da olası bir 13 kırılımında biraz daha temkinli olmak gerekecek İş Bankası tarafında.